Herkese merhaba. Bugünkü tarifim cheesecake lezzetinde bir pasta hazırlıyorum. Hem yapımı pratik hem de evinizde bulunan malzemelerle rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Tabanı için iki paket bisküvim var. Robottan güzelce geçirdim. Mümkün olduğunca ince geçirin. yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağını içerisine ekliyorum. Benim kullanmış olduğum bisküvi normal petibör bisküvilerden, İsterseniz burçak bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ee, bisküviler böyle o yağı içerisine alacak. Güzelce harmanlayacağız. Bir kaşıkla güzelce bakın karıştırdım. Böyle hazırladım. Şimdi kelepçeli bir kalıbım var. İçerisine bu bisküvinin tamamını boşaltıyorum. Şu anda tabanını oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik. Bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce düzeltiyorum. Üzerinden bastırıyorum ki birbirini tutsun. Tabanı gayet düzgün bir şekilde oluşsun. Güzelce düzelttim, sıkıştırdım. Bu şekilde dolaba kaldırıyorum. Ben üzerinin sütlü kısmını hazırlarken tabanı dolapta bekleyecek. Burada bir litre sütüm var tencerenin içerisinde. Şöyle bir su bardağı şeker ekliyorum. beş yemek kaşığı irmik ekledim. üç yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Evinizde buğday nişastası varsa buğday nişastası da olur. Güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir hale gelmesini sağlıyorum. Güzelce çırptıktan sonra tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Başından ayrılmayın. Sürekli karıştırın ki dibini tutmasın. Kaynadı. Bakın böyle göz göz oldu. Göz göz olup kaynamaya başladıktan sonra ocağımdan alıyorum. Tenceremi ocağın üzerinden aldım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bakın çok katı kıvamlı bir harç değil. İçerisine şöyle bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyamı da ekledikten sonra güzelce çırpıyorum bunda. Bu üzerinin sütlü kısmı hazır. Şimdi dolaba koymuş olduğum e, tabanı çıkardım dolaptan bakın. Hazırlamış olduğum e, karışımı üzerine boşaltıyorum. Tamamını kullanacağım. Tamamını güzelce böyle spatula ile tencerenin içerisinden sıyırıp alıyorum. İçerisinde hiç bırakmamaya çalışın.
Bakın tenceremi de göstereyim. Hiç dibi tutmadı. Çünkü sürekli karıştırdım. Buna dikkat edin. Şöyle bir spatula yardımıyla üzerini güzelce düzeltiyorum. Mümkün olduğunca eşit yapmaya çalışın. Üzerini bu şekilde düzelttikten sonra kenara alıyorum. Ee, kenarda biraz daha soğumasını, ılımasını bekliyorum. O ılırken ben üzerine limonlu sosunu hazırlayacağım. Burada bir tane limonun kabuğunu rendenin ince yeriyle rendeledim. Bunu ekledim. Daha sonra şöyle yine bir limonun suyu var. Miktar olarak göstereyim. Şöyle bardağımın dibinde iki parmak yüksekliğinde limon suyu var. Üzerine normal su ile tamamlıyorum. Bakın limon suyunun üzerine suyu ekledim. Şimdi bir bardak da normal su, sade su ekliyorum. Yani toplamda iki su bardağı sıvımız olmuş olacak. Daha sonra şekerini ekliyorum. Su bardağının dörtte üçü ile şeker kullanıyorum. Bu da yine su bardağından iki parmak eksik. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz ölçüleri. İçerisine iki yemek kaşığı da nişasta ilave ediyorum. Yine burada da mısır nişastası kullandım ama isterseniz evinizde buğday nişastası varsa buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Son olarak içerisine şöyle çok az kaşığın ucuyla zerdeçal ekliyorum ki güzel bir renk versin. Zerdeçalı çok fazla kullanmayın. Biliyorsunuz acı keskin bir lezzeti var. Limonunuzun lezzetini bastırmasın. Çay kaşığının ucuyla kullanmanız yeterli. Yine sos tavamda ocağın üzerine aldım. Orta ateşte sürekli karıştırıyorum. Bunu da yine aynı e, sütlü kısmı gibi karıştırmayı hiç bırakmayın. Böyle bu da kaynayıp göz göz oldu bakın. Göz göz olduktan sonra yine bu sosumu da ocaktan alıyorum. Kıvamını da görüyorsunuz. Çok katı kıvamlı olmuyor zaten. Kıvamı bu şekilde olacak. Sosumu da aldım. Daha sonra bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş üzerine döküp tamamen kaplıyorum. Tek seferde sosun tamamını boşaltmayın ki üzerinde böyle çatlaklar olma riskini azaltın. Böyle yavaş yavaş kaşıkla üzerine döküp düzeltiyorum. Tamamını bu limonlu sosumla kaplayacağım. İsterseniz bunu limon yerine portakal sosu hazırlayarak da yapabilirsiniz. Hatta ikisini karıştırarak da hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Tamamını boşalttım. Şimdi güzelce bunu da bir düzeltiyorum. Üzerini streç filmle kapatacağım. Kapattıktan sonra dolaba kaldırıyorum ve bir gece dolapta güzelce soğuyup dinlenmesini bekliyorum. Bir gece dinlendirdikten sonra şimdi kalıbımdan çıkaracağım. Bakın çok rahatlıkla çıkıyor zaten. Şimdi göreceksiniz.
Sıra üzerinin süsleme aşamasına geldi. Böyle portakal ve limonla üzerini süslüyorum. Siz istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz böyle tamamen sade de bırakabilirsiniz. Çapraz şekilde bir dilim portakal, bir dilim limon şeklinde yarısını kaplıyorum. Son olarak şöyle elimde renkli şekerlemeler vardı. Yine bunlarla üzerini süslüyorum. Fikir olsun diye gösteriyorum size bunu. Siz istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Pastam hazır. Şöyle dilimliyorum. Çok rahatlıkla çıkacak şimdi. Tabanından ayrılacak. O kısmını da yine sizinle paylaşacağım. Görün ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Bütün ayrıntılarıyla, aşamalarıyla tek tek gösterdim ki siz de çok rahatlıkla yapabilin. Gördüğünüz gibi hiç zor bir e, tarif değil ama çok gösterişli ve lezzetli. Şöyle alıyorum. Hiçbir dağılma olmadan kalıp gibi çıkıyor bakın. Şimdi siz de göreceksiniz. Hem tabanı hem sütlü kısmı, üst kısmı bakın hiç dağılmadan aldım. Şimdi bunu bir servis tabağının içerisine alıyorum. Tatlı tabağına. Dilimleyip şöyle yine yakından göstereceğim. Hiç dağılmadan alınacak. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.